Cinsel yaşamda yanlış inanışlar ya da mitler diye tanımladığımız şeyler nelerdir? Cinsellik kavramı aslında bizim içinde bulunduğumuz toplumun bir takım kalıp yargılarından, doğru kabul ettiği bir takım şeylerden köken almaktadır ve toplumsal ve kültürel etkileri de oldukça açıktır. Bu nedenle de zamanla bir takım kalıplaşmış yargılar oluşmaktadır. Bunlar da maalesef kişinin ya da çiftin cinsel uyumunu, cinsellikten aldıkları hazın olumsuz etkilenmesine yol açmaktadır. Bunlar nedir? Örneğin erkek her zaman cinsel birleşmeye hazır olmalıdır. Kadın cinsel isteğini belli etmemelidir. Yakınlaşma başlıyorsa bu mutlaka bir cinsel birleşmeyle sonlanmalıdır gibi böyle kalıp yargıların aslında cinsellikte yeri yoktur. Bazen eşlerden biri istekli olabilir ama diğeri istekli olmayabilir. Bunların hepsi doğal ve normaldir. Cinsellikte mutlak doğru ya da mutlak yanlış diye bir kavramdan bahsetmek de uygun değildir. Çünkü cinsellik her çiftin ve bireyin kendi doğrularından, kendine uygun, doğru kabul ettiği bir takım metotlardan ve yöntemlerden oluşmaktadır. Yine cinsel ilişki sıklığı ile ilgili doğru ve yanlışın ne olduğu bizlere sıkça sorulmaktadır. Fakat burada da biz her zaman çiftlerin kendi arasındaki uyumdan ve frekans uyumundan bahsederiz. Bir cinsel ilişki sıklığının mutlak doğrusu ya da mutlak yanlışı yoktur. Eşlerin beraber uyum içerisinde ve tatmin duygusu yaşayarak yaşadıkları cinsel aktivite sıklığı onlar için en doğru ve en uygun cinsel aktivite sıklığı olarak tanımlanır. Vajinismusa dair bir takım yanlış inanışlar vardır. Burada da özellikle belki de vajinismusun temelinde yatan inançlardır bunlar. Penis çok büyüktür, vajina çok dardır, birleşmeye izin vermez. Birleşme esnasında çok fazla kanama olacaktır, çok fazla ağrı olacaktır gibi bir takım yanlış inanışlar da aslında vajinismusun belki de nedenleri arasındaki en önemli etkenlerdir. Bunu da biliyoruz ki vajina bölgesi esnemeye ve genişlemeye müsait bir yapıya sahiptir. Oradaki bağ dokusu rahatlıkla gevşer ve esner. Yeterince uyarılma gerçekleştiğinde, birleşme öncesindeki sevişme süresine yeterince vakit ayrıldığında böyle bir problem de ortadan kalkacaktır. Birleşmeye dair mutlak doğru kabul eden bir diğer yanlış inanç ise ilk birleşmede mutlaka kanamanın gerçekleşeceğine dair inançtır. Burada da biliyoruz ki yapılan neredeyse tüm araştırmalar kadınların %40 ila 50'sinde ilk birleşmede herhangi bir kanamanın gerçekleşmediğini, aslında bu kanamaya dair inancın da tamamıyla bir cinsel mit olduğunu destekler niteliktedir. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.